Merhabalar. Bugün LeetCode üzerinde bulunan Managers with at least 5 Direct Reports adlı problemi çözüyor olacağız. Öncelikle problem tanımı yapacak olursak bizden istenen şey en az 5 tane çalışanı olan manager'ları table üzerinden bulup isimlerini getirmek. Örneğe bakacak olursak burada bir employee table'ımız var. ID, name, department ve manager ID column'larımız var. Ve burada bizden istenen şey aslında ID'si Manager ID'de en az 5 kere geçecek. Yani bu ne demek? En az 5 tane çalışan olması lazım. Çünkü Manager ID dediğimiz manager yani. Onun üst yöneticisi oluyor. Mesela burada 101 ID'sini, yani John'un ID'sini 1, 2, 3, 4, 5 kere geçtiğini görüyoruz. Yani en az 5 kere geçmiş. Ve bunu output olarak vermemizi istiyor. Output olarak da sadece name almamız isteniyor. İsterseniz soruyu çözmeye başlayalım. Öncelikle bu soruyu çözerken bir subquery kullanarak çözmemiz bizim için mantıklı olacaktır. Bizim buradaki ID ile buralardaki manager ID ile matchlememiz, yani eşlememiz lazım. Öncelikle select name from employee where ID in yazarsak, yani biz burada dememiz istediğimiz şey ID'nin nerede olduğunu belirtmemiz lazım. Bu ID'nin buralarda en az 5 kere geçtiğini belirtmemiz lazım. O yüzden bir tane subquery açıyorum. Select manager ID, çünkü burada geçmesi lazım. From employee ve bunu manager ID ile tekrardan group by yapmam lazım ki bulayım istediğim şeyi. Group by manager ID ve burada bizden istenen şey olan en az 5 direct reports, at least 5 direct reports diyor. Yani en az 5 kere geçecek diyor. Burada o zaman having kullanırsak aslında biz sonuca ulaşmış oluyoruz. Having yapacağız. Count fonksiyonunu kullanabiliriz burada. Çünkü en az 5 kere geçtiğini kanıtlamamız lazım. Count direkt all diyebilirim çünkü zaten manager ID alacağız. Büyük eşittir 5 dersem sonuca ulaşmış olurum. Şimdi kodumuzu tekrar inceleyecek olursak gördüğünüz gibi biz bir tane name seçiyoruz. Bunun ID'sinin de burada olmasını istiyoruz diyoruz. Burada ne istiyoruz biz? Burada bir manager ID seçiyoruz employee table'ından ve bunu group by yapıyoruz. Ve bunun count'unun en az 5'ten büyük olduğunu söylüyoruz. Bu sayede eşlemiş oluyoruz ve en az 5'ten büyük olduğunu belirtmiş oluyoruz. İstiyorsanız submit diyelim. Bakalım bir yanlış yapmış mıyız? Evet, gördüğünüz gibi accepted aldık. Bu sorunun da çözümü bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.